Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle Minecraft oynuyoruz. Şey, yukarıdaki benim, alttaki abim.
Merhaba.
Evet. O,
Arkadaşlar biz biraz geliştik. Reklam olmasın diye tanıtım videosu.
Aa, yatak. Yatak yapmadım, dur.
Var mı öyle?
Var.
Kaç tane? Tamam sen yatak yap.
Üç. Siyah yapıyorum, dur. Siyah.
Arkadaşlar biz köy bulduk. Böyle piramit, böyle şey yerlere girdik.
Ya.
Böyle altınları, demirler falan filan bulduk.
Abi bana bir tane üç tane tahta verir misin? Üç.
Tamam veriyorum.
Ver. Sen.
Ha var doğru. Al.
Bana ver.
Evet. Al.
He, yaptım.
Tamam yanıma koy.
Şu da benim.
Tamam evi tanıtalım böyle.
Zıplıyorum, zıplıyorum, zıpla zıpla zıplıyorum.
Arkadaşlar ev böyle.
İkinci katı henüz yapamadım.
Gel Çınar biraz köyü gezelim. Dur dur ben kılıç yapayım.
Dur dur, bende de yok. Şey sandık yap.
Kılıç yapalım.
Sandık.
Hı?
Sandık.
Tamam. Evet. Çınar'a vereyim bu kılıcı. Ben de başka bir dakika.
Nerede o? Bende he.
Verdim. Aldın mı?
Aldım. Oo, yeri doldu.
Of, ben şöyle yapabiliyorum. Ne oldu? Ee, Çınar onu niye koydun?
Neyse elmas elmas bulunca gider.
Arkadaşlar bu kırılmıyor. Neyse.
Evet, sadece elmas kazmayla kırılıyor.
Arkadaşlar köy böyle bulmuştuk.
E, eski ben dün ben akşam şu an bir Enderman gördüm. Çok kötüydü. Zaten demir.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz sona erdi.
Ah.
Bugün videoda görüşmek üzere.